Merhaba çocuklar. Biz bugün Kıvanç'a kitap aldık. Prens Alaaddin, Alaaddin'in Sihirli Lambası. Ama bu kitabın özelliği, böyle göstereyim size açıp. Mesela biz bir iki tane yapıştırdık ama yine de gösterebiliriz. Mesela burada Alaaddin'in başı yoktu, ayağı yoktu, maymun yoktu ve kelebek yoktu, civciv yoktu.
Bir de sesi yoktu.
Mesela şurada bir taneyi bıraktık. Burada mesela çiçek. Şimdi bunun arkasını çeviriyoruz. En arkasını. Burada tut anneciğim biraz oradan. Burada yapışkanları var. Yapışkanlı hikaye kitabı yani bu.
Bu.
Buradan yapışkanlarını bulup hikayenin aynı yerine yapıştırıyoruz. Mesela buradan biz dört tanesini beş tanesini çıkardık, yapıştırdık. Şimdi buradan mesela çiçek.
Erol.
Evet bak çiçeği bulduk.
Hı.
Şimdi bu çiçeği alacağız, yapıştıracağız ve sonra hikayemizi anlatmaya başlayacağız, değil mi Kıvanç?
Bir de bunlar taraftar, onlar taraftar.
Evet. Şimdi Kıvanç yapışkanların devamını yapıştıracak. Anneciğim kızın suratı bak burada. Biz kolaylık olsun diye böyle dizdik masamıza hepsini. Şimdi Kıvanç yapıştıracak yerlerine. Evet. Şimdi başka ne eksik orada Kıvanç?
Şimdi bu eksik.
Hayır o eksik değil. Bak kuş eksik. Kuşun kafası. Kuş nerede bak? O da burada.
Orada.
Al onu da bakalım.
Bir bu. Karışamadım. Çünkü çok habıttırmışım.
Çünkü sen onu masanın üstüne yapıştırdın. Aldık. Al bakalım. Otur yere düzgünce ne yapıştır bebeğim. <laughs> Biraz yamuk oluyor ama olsun.
Yaptım.
Gövdesiyle farklı duruyor kuş.
Şimdi
Çiçek şimdi. Evet o. Bak burada. Evet getir bakalım.
hiç olmadı.
Aferin. Başka? Bak burada. Bak bu da eksik. Papağanın kuyruğu. Evet o. Düzgün ama bak biraz bakarak yap ki. Heh. Evet bak yapıştır şimdi, elinle bastırıyordun ya. Şimdi Alaaddin'in yeleği. Yelek. Evet o. Düzgün. Evet yapıştır. Tamam önemli değil artık oldu, yapıştır.
Şimdi
Şimdi burada başka bir şey kaldı mı önce bakalım. Şu an kalmamış gibi duruyor. Diğer sayfaya geçelim.
denk kalmış gibi duruyor ama.
Dur bakalım. Adamın suratını bulalım şimdi. Dedenin.
Bu.
Evet anneciğim.
Ben gördüm.
<laughs> Şimdi Alaaddin'in suratını bul aşkım. Evet.
Buldum.
Aferin sana ya. Bak.
İkisinin de sırasını buldum.
Oraya yapıştırınca ne kadar kolay buldun. Şimdi kızın Şunu bulalım bak, saçları.
Bir de bunu.
Bunu bulduk. Elbisesi. Aferin sana, elbisesini buldum. Başka ne var burada tamamlanacak?
Bir de
Burada başka bir şey yok. Şimdi öbür sayfaya geçelim. Aa varmış bak, şurada bilekliği varmış kızın. Şu. Hayır hayır o değil. Onun yanındaki, evet. Yapıştır bakalım onu da. Hayır oraya <laughs> değil. Şuraya yapıştıracaktın aşkım. Anlamadın mı?
çıkaramadım.
Tamam. Bakalım, ha çıktı. Ver bana, ben düzelteyim onu hemen.
Hangi kadın?
Bak bu kızın kolu. Şimdi diğer sayfaya geçtik. Burada bak büyücünün suratı. Hayır hayır o değil aşkım, bak bu. Al bakalım bunu. Düzgünce ne yapıştır ama bak resme bakarak yapıştır, yamuk olmasın. Çok yamuk oluyor bu sefer. Tamam, başka ne eksik? Bak bakalım.
Bir de bu eksik.
O nerede?
Oo.
Demek ki o buranın değilmiş anneciğim bak.
Evet.
Burada çiçek eksik.
Evet. Bu.
O değil, o değil. Bak burada. Bulduk.
Ben takayım.
Yapıştır.
Bunu koyayım.
Tamam. Bak burada kelebek. Burada. Aa yok, bu da değilmiş.
Ben yapayım.
Bak şimdi ben de yanlış yaptım. Bu galiba. Evet.
Şimdi bunu.
O neymiş? O nerenin? Hayır o burada yok ki aşkım.
Evet. O zaman.
Bu sayfada değil. O zaman öbür sayfada.
Ah.
Bakalım. Evet, onu yapıştır şimdi. Ve hikayemizi tamamladık.
Ben.
Yapışkanlarımız bitti. Hepsini yerli yerine yaptık. Böyle. Hiç yapışkanımız kalmadı boşta. Hepsini yaptık. Birazdan hikayemizi okumaya geçeceğiz.
Şimdi kitabımızı okuma vakti. Prensalaaddin kitabımızın adı. Alaaddin, yılan, maymun, kelebek ve papağan ve altınlar ve çiçekler. Şimdi başlıyoruz. Bir zamanlar uzak bir krallık yaşayan Alaaddin adında bir genç varmış. Alaaddin yoksul bir terzinin oğluymuş ve yaramaz maymunuyla oynamayı çok severmiş. Alaaddin'in içinde hep büyük maceralar yaşama isteği varmış. Bir gün Alaaddin'in karşısına uzaktan akrabası olduğunu söyleyen kurnaz bir büyücü çıkmış. Adam oldukça zengin biri gibi görünüyormuş. Alaaddin bütün zamanını onunla geçirmeye başlamış. Büyücü bir gün Alaaddin'e çölde gezmeyi teklif etmiş. Alaaddin de kabul etmiş.
Uzun süre yürüdükten sonra bir mağaraya varmışlar. Büyücü Alaaddin'den içeri girerek eski lambayı alıp getirmesini istemiş. Gördüğü başka şeyleri ellememesini de sıkı sıkı tembihlemiş. Mağaranın kapısında yılan bekliyor. Ve Alaaddin mağaraya girmiş. Alaaddin büyücünün bu eski lambayı neden istediğini anlamamış. Ama içeri girmeyi kabul etmiş. İçeride onu büyük bir sürpriz bekliyormuş. Mağara ağzına kadar altın ve değerli taşlarla doluymuş. Ama o büyücünün dediğini yaparak başka bir şeye dokunmamış. Alaaddin tam dışarı çıkmak üzereyken büyücü önce lambayı vermesini istemiş ama genç adam büyücünün bu lambaya neden bu kadar ilgi gösterdiğini anlamak istemiş ve lambayı vermemiş. Buna kızan büyücü onu tekrar mağaranın içine itmiş ve girişi de büyük bir kayayla kapatmış. Zavallı Alaaddin dışarı nasıl çıkacağını bilemiyormuş. Büyücünün niyeti de dışarıda Alaaddin'in ölmesini bekleyip sonra da hazineyi almakmış. Bu sırada Alaaddin lambaya bakıyormuş. Eliyle üzerindeki tozları silince inanılmaz bir şey olmuş ve lambadan dışarı bir dev çıkarak sen benim artık sahibimsin. Dile benden ne dilersen demiş. Alaaddin cinden kendisi ve maymunu dışarı çıkarmasını istemiş. Cin de bunu hemen yapmış. Cin sayesinde Alaaddin ve ailesi iyi bir hayat sürmeye başlamışlar. Genç adam kısa sürede büyücüyü de unutmuş. Bir gün şehre Prenses Yasemin gelmiş. Alaaddin genç kızı görür görmez aşık olmuş ve cininden kendisini saraya sokmasını istemiş. Cin bunu da yapmış. Sonra Yasemin de Alaaddin'e aşık olmuş. Alaaddin hemen sultanın yanına gidip ben kızınızı seviyorum, onunla evlenmeme izin verir misiniz diye sormuş. Sultan da Alaaddin'e ancak üç gün içinde bir saray yapmayı başarabilirse kızını vereceğini söylemiş. Alaaddin cini sayesinde bunu da yapmış. Sultan da sözünü tutarak kızını ona vermiş. Sırada Alaaddin'in artık öldüğünden emin olan büyücü de mağaraya geri dönmüş. Ama oraya varınca genç adamın sadece kurtulmakla kalmayıp lambanın sırrını çözdüğünü de anlamış. Hemen bir dilenci kılığına girerek Alaaddin'in sarayına gitmiş ve lambayı çalmış. Lambadaki cin sayesinde sultanı esir almış. Sonra da cine içinde Prenses Yasemin varken sarayı çok uzak bir yere taşımasını emretmiş. Ama Alaaddin'in maymunu gizlice büyücünün sarayına girmeyi başarmış ve zalim büyücünün elindeki lambayı alarak tekrar Alaaddin'e götürmüş. Alaaddin lambayı tekrar eline geçirince cine sarayını geri getirmesini emretmiş. Cin bunu bir saniye içinde yapmış. Fakir bir terzinin oğlu olan Alaaddin hem büyücünün elinde sonsuza dek tutsak kalacak sultanı hem de Prenses Yasemin'i kurtarmayı başarmış. Büyücü de başına geleceklerin korkusundan hemen çok uzaklara kaçmış. Artık iki gencin önünde hiçbir engel kalmamış. Alaaddin ve Yasemin hemen, hemen evlenmişler. Sultan da ülkenin yönetimini Alaaddin'e vermiş. Genç adam da dostu maymun ve lambadaki cinin de yardımlarıyla ülkeyi uzun yıllar adi bir şekilde yönetmiş. Ve masalımız burada bitti arkadaşlar.